Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu, sizlerin de çok beğendiği güzeller güzeli Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Atagül Instagram hesabının hikaye kısmından yeni fotoğrafını paylaştı. Ben de sizler için Atagül'ün paylaştığı o yeni videodan olan yepyeni görüntüleri aldım ve kendi videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.